Karpal tünel sendromu, ellerde sinir sıkışması var. Ne yapmam gerekiyor? Karpal tünel sendromu el bileğinden geçen median sinirin bu bölgede sıkışmasından kaynaklanıyor. Bunu özellikle yuvarlak bileklilerde daha çok görüyoruz. Elini çok kullananlarda daha sık görülür. Bu bizim ülkede tabii ev hanımları çok ev işi yaptıklarında ev hanımlarda sıklıkla görüyoruz. Örgü örenlerde ya da el bileğini çok kullanan hobisi olanlarda, boyacılarda, ressamlarda sıkça gördüğümüz bir durum. İlk bulgusu ne? İlk bulgusu sabahları, geceleyin, sabaha doğru ellerde özellikle şu 3 belki 4. parmakta hastalar uyuşma hisseder. Bu uyuşma tedavi edilmediği sürece yavaş yavaş gündüze de yayılmaya başlar. Artık kalem tutarken, gazete tutarken hasta elinde uyuşma hisseder. Buna bir süre sonra ağrılar da eklenebilir. İlerlerse eğer tedavi edilmezse bazen el bilek özellikle şu bölge kasında erimeye kadar gidebilir. Artık bu saatten sonra eşyalar elinden, parmağından, arasından kaymaya, düşmeye başlar. Tanıyı nasıl koyuyoruz? Zaten hasta çok, çok, çok tipik şikayetlerle gelir. İşte elim uyuşuyor geceleri şeklinde. Hemen EMG çekeriz. EMG sonucu zaten %100'e yakın doğrulukta karpal tünel sendromu olup olmadığını gösterir. Hafif orta vakalarda el bileğine 45 gün geceleri takacağı bir atel veririz. Bilekten hafif vakalarda gerekmezse orta düzeyde vakalarda bilekten düşük doz kortizon enjeksiyon yaparız. Hasta 45 gün bilekliğini takar. Bunlarla beraber fizik tedavi yapabiliriz ya da yapmayız. Fizik tedavi, bileklik ve enjeksiyonla hafif orta vakalarda tam ya da tama yakın sonuçlar alıyoruz. Ağır vakalarda genelde cerrahi gerekir. Özellikle uzun süredir devam eden şikayetleri olan hastada cerrahiyi öneriyoruz.